Denizli'de öğrencilere muhasebe mesleğini tanıtmak, mesleki eğitimi tanıtma faaliyetleri kapsamında sekizinci sınıf öğrencilerine katkı sağlamak için Necla Ergun Abalıoğlu Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi'nin bir koridoru muhasebe sokağına dönüştürüldü.
Konuşması, İl Milli Eğitim Müdürümüz Sayın Süleyman Ekici'nin konuşması, kurdele kesimi kapı.
Denizli'de öğrencilere muhasebe mesleğini tanıtmak, muhasebe ile ilgili temel kavramları kavratmak, mesleki eğitimi tanıtma faaliyetleri kapsamında okula ziyarete gelen sekizinci sınıf öğrencilerinin mesleki eğitimi tercih etmelerine katkı sağlamak ve aktif öğrencilerin okula aidiyet duygularını pekiştirmek için Necla Ergun Abalıoğlu Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi'nin bir koridoru muhasebe sokağına dönüştürüldü.
Uğurlu olsun inşallah.
Okul ve sektör işbirliği ile Denizli Serbest Muhasebeci Mali Müşavirler Odası katkısıyla yapılan Muhasebe Sokağı için açılış töreni düzenlendi. Açılış törenine Denizli İl Milli Eğitim Müdürü Süleyman Ekici, TÜRMOB Genel Başkanı Emre Kartaloğlu, Denizli ve çevre illerin Serbest Muhasebeci Mali Müşavirler Odaları Başkanları katılım sağladı. Denizli İl Milli Eğitim Müdürü Süleyman Ekici, ülkemizde tüm sektörlerin ihtiyaç duyduğu yetişmiş nitelikli eleman ihtiyacını karşılamak ve mesleğini en iyi şekilde öğrenip uygulayan bireyler yetiştirmek için İl Milli Eğitim Müdürlüğü, meslek liselerimiz, mesleki eğitim merkezlerimiz, sivil toplum örgütlerimiz, meslek odalarımız hep birlikte el ele vererek çalışmalarımıza devam ediyoruz dedi.
Aradığım elemanı bulamıyorum retoriği artık tarihe karışmış olacak. Ülkemizde tüm sektörlerin ihtiyaç duyduğu yetişmiş elemanın karşılama noktasında hepimize düşen sorumlulukları, bunları biliyoruz. Ve çatısı altında bulunduğumuz meslek lisemizin de temel amaçları, temel gayeleri bunlardır diyoruz. Ve biz bu amaçlar doğrultusunda Denizli İl Milli Eğitim Müdürlüğü olarak meslek liseleri, mesleki eğitim merkezleri olarak bunu hep beraber el birliği şeklinde sürdürmeye devam ediyoruz.
Baştan sona muhasebenin temel kavramları, muhasebe mesleği, muhasebenin tarihçesi ve benzeri grafiklerle görsellerin duvara kaplanmasıyla oluşturulan Muhasebe Sokağı ziyaretçilerden tam not aldı.